Geldin. Ah, hoş bulduk arkadaşım. Bugün seninle ders çalışacaktık. Unuttun galiba. Ama birazcık da dedikodu yaparız herhalde. Ne dersin? Ah evet, çok iyi olur. Ne planları var acaba? Onların odalarını gidip öğrenmem lazım. Dedikodu, dedikodu, dedikodu. Evet arkadaşım, işte burası benim odam. Wow. Ay amanım. Çalışma masasına bak. Milyonlarca ders şeyin. Ve çok güzel bir ışığın var. Üstelik yatağın da yumuşacık. Au, au. Neyse ben dolabında gezeyim birazcık. <laughs> Oh. Vay be, benim boyumun 3-4 katı. Oh, güzelmiş. <laughs> Vay canına, vay vay canına. Mükemmel arkadaşım. Burada dilediğimiz kadar kalabiliriz. Acaba anneme sorup bugün sen de mi kalksam, ne dersin? Ay amanım. Aslında çok iyi olur arkadaşım. Ama kardeşim bize aman vermez. Bu birazcık zor bence. Tabii ki de aman vermem. Niye aman vereyim ki? Ben onların sonuçta gizli dedikoducusuyum. Arkadaşım, karn acıktı mı? Acaba kardeşime söylesem de bize bir şey mi getirse? Hı? Alın size. Yemek, çok aç görünüyorsunuz ama süt düşmüş. Evet işte, umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. <laughs> Bu kardeşim bir şeyler çeviriyor ama yine de bize yemek getirdiği çok iyi oldu. Bence de, ama yine de kardeşim pek hoşuma gitmedi. Birazcık sinsi sanki, ne dersin? Nom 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 nom. Tamam. Arkadaşım, çalışmıyor muyuz? Çalışalım bence de. Sen yatağın üstüne otur. Ben sana sandalye getireyim. Sonra da tahtamı getirip problem çözelim. Olur, tamam peki. Ay çok yumuşak, hemen yatasım var. Arıyorsun. Ben size tam şu şey eşyalarınızı getirecektim. Ne? O şey işte ya, hani böyle matematik falan çözüyorsunuz. Ha, onlardan mı? Evet işte o şeylerden. Neyse ben en iyisi gideyim, bye. Ah ne oluyor? Neyse ben de hemen dolaptan alayım. Annem niye bu dolabı büyük yapmış hiç anlamıyorum. <laughs> Oldu, evet mükemmel. Bir yazı tahtam. Burada da sandalye var. Ay, Oo, of. Çok ağır değiller ama birazcık şeyler sanki. Tamam arkadaşım. Hadi şunları masanın yanına koyalım da birazcık daha çalışalım. Olur. Yardım edeyim sana, dur. Amanım. Bir de yazı tahtam var. Birazcık ağırmış. Sence? Bence de. Oh, tamam peki, bu da yerde kalsın. Hadi çalışalım. Dur silgimi getireyim. İşte silgim. Hadi başlayalım. Arkadaşım çok yoruldum. Üstelik çok da geç oldu. Evet. Ben en iyisi annemi arayıp söyleyeyim. Sen de burada birazcık bekle. Hemen gelirim. Söz veriyorum. Arkadaşım yetiştim. Oh yetiştim. Birazcık yardım etsen diyorum. Uyuman için sana yer açacağım. Olur. Ay, ay, ay. Evet. Sen de bence burada uyu. Dur yastıklarımdan bir tanesini sana vereyim. Olur peki. İşte verdim. İyi, çok sihirli güçlerim var benim. Hoy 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 hoy. Aa, uyumuş bile. Ah uyudu. Neyse öpeyim de. Ay neresinden öpeceğim? Bunun gözleri çok büyük. Neyse ya ben uyuyayım. Hem bak pijamalarımı da giydim. Çok uykum var. Aslında kardeşim bizim odamıza sinsice gireceğini çok iyi biliyordum. Bu yüzden odamın kapısına tuzak kurdum. Bir daha da benim odama girme. Haylaz bücürük.